Verilen işlemdeki toplanan sayılar en yakın yüzlüğe yuvarlanarak toplamın sonucu tahmin edilmiştir. Buna göre bu işlemin gerçek sonucu tahmin sonucundan kaç fazladır? Şimdi öncelikle bir gerçek sonucunu bulalım. Şuraya yazıyorum. 4745 ve 4256. 4256. Bunları bir toplayalım bakalım. Gerçek sonucu buluyorum şu an. 6 5 daha 11'in 1'i elde var 1. Verdik buraya 5. 10 10'un 0'ı elde var 1. Verdik buraya 3. Yeri daha 10'un 0'ı elde var 1. Verdik buraya 5. 4 daha 9. Ne oldu? 9001 oldu. Bu gerçek sonuç. Şimdi bir de bunu yüzlüğe yuvarlayarak sonuç bulmamızı istemiş. Şimdi yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağı 5'ten küçük olduğu için bu 7 olarak kalır. 4700 bu. Bunu yüzler basamağına yuvarlarken bakın bu 5 olduğu için burayı 1 arttıracağım. 3 olacak. 4300. Ne oldu? 4700 ile 4300'ü toplayalım şurada. 4700 ile 4300'ü topluyorum. 0 0 7 3 daha 10 0 elde var 1 verdik buraya 5 4 daha 9. Bakın bu 9000 bu 9001. Arada sadece 1 fark var. Cevabımız Adana.